Ya ölümlü dünya.
Çanakları al, ufak parçaları al. Çabuk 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 hadi.
Sen bekçi görmeden her tarafa bol bol çamaşır suyunu dök. Ben de çaktırmadan kenar köşeyi tuz ruhu yapacağım.
Kapıyı çalalım mı?
Ha. Aa, kapı açık. Gel sen gel, gel.
Siz kimsiniz çocuğum?
Ablacığım, görevliyiz dedik ya müzeden.
Nasıl görevli böyle maske falan?
Neyse hadi.
Defol git lan. Başına bela alma.
Biz zaten yanlış geldiydik.
Ne oluyor burada böyle? Bekçi nerede?
Abicim sustursana şunu. Sok şu bıçağı. Abi.
Bismillah!
Kaç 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 kaç.
Sakın bağırma.
Aa, elim, elim.
Yürü, yürü, yürü!
İmdat! Polis! Polis! Polis!
Selahattin Çakıler mi kahraman?
Nereden baksan bir cesaret işi.
Cesaret. Misal ben orada olsam adamları telici ve veya kesici bir aletle etkisiz hale getirirdim. Tuzu neymiş ya?
Genelde tuvalet temizliğinde kullanılan mikrop öldürücü ve asitli bir sıvı. Dün akşam ise Selahattin abi sağ olsun mikropları değil soyguncuları etkisiz hale getirdi diyebilirim.
Deme! Selahattin Çakıler çekmiş alkolü, adamın suratına psikopat manita gibi kezzap atmış. Olay bu.
Suratına değil eline ve sayesinde kurtulduk.
Sayesinde. Hemşerim, adamlar zaten iki kişiymiş. Deprem olunca birisi kaçmış gitmiş.
E o da senin sayende.
Nasıl?
Felaket her an gelebilir. Beklemedeyiz. Ha bugün, ha yarın diye diye depremi oldurdun. Katkın büyük. E işlem tamam. Deprem alarmını kontrol etmeyi bırakırsın artık.
Belki de bu öncüydü. Esas deprem yolda.
Lan ne kadar şom ağzısın. La ilahe illallah ya.
Süpermen gibi beyim var ya. Bizi kurtardı aslan evladım. Ha, beni şişliyordu o delikanlı.
Delikanlı mı?
Anaçlıktan zirve artık.
Baba sen gece ne yapıyordun ki orada?
Sen o ara uyudun tabii, dinlemedin. Şimdi biz arkadaşlarla içtik. Ondan sonra ben bir aile adamı olarak dedim bir şantiyeye gideyim de son kontrolleri yapayım.
Ah hayatım bak.
Şimdi Rızaların bir eksiği kalmasın.
Aferin oğlum.
Ondan sonra bir gittim baktım bekçi arazi. Ah! İki tane kar maskeli adam. Ulan havada kar da yok.
Kamera var ya, biliyorlar tabii ondan.
Evet. Ne? Güvenlik kamerası mı var orada ya?
Olmaz mı oğlum? Bomboş şantiye. Servet, senin ne işin vardı orada?
Romalılardan Roma dondurmasının tarifini alıyordum Şehmuz. Aa yetti be! Nişan günü asabımı bozma.
Manyak! O çamaşır sularını ceza olsun diye sana içireceğim.
Bence içiyor ondan böyle.
Heyecanın Dori. Deprem başladı, heykeller tangır tangır, uşaklardan teki korktu kaçtı. Öteki yaman çıktı, çekti bıçağı Servet teyzeye.
İyi depremden korkmadın Selahattin.
Ya annem orada tehlikede, ben deprem meprem umurumda değil benim.
Fark etmedin ki, zaten ayakta duramaydı. İspirto gibi içmiş, kibrit çaksan patlayacak.
Lan! İki tane bira içtik. İftira atma.
O halde bile hakladın uşağı diyorum ya.
Fıştatı verdi böyle tuz ruhunu delikanlının eline. Kahraman damadım.
Öyle de olmayaydı, böyle de olacağı yok.
Oh, keyfin gıcır.
<laughs> Hayat güzel. Nişana diyorum şu kravat mı yoksa bu mu?
Parlak bir başarı, bir zafer.
Ha?
Canım, <laughs> tarihi eserleri kurtardın diye Kültür Bakanlığı sana biraz sonra onur belgesi gönderecekmiş. Ya.
Vay anasını.
Onur. Onur belgesi. <laughs> Önemli tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.